Evet, bugün üst düzey yönetici asistanlığı eğitiminin içeriğine değinmek istiyorum. Çok fazla soru alıyorum bu konuyla alakalı. Biliyorsunuz ki sosyal medyada birden çok kişi eğitmen bu anlamda ve bu alanda eğitim verebiliyor. Fakat bizim buradaki farkımızı ben her zaman dile getiriyorum. Ee, özellikle ve öncelikle bu alanda daha önce çalışmış olması bu eğitmenin ve vaka örnekleri üzerinden gidilmesi tabii ki eğitimi alacak arkadaşımız için daha da faydalı olacaktır. Onun dışında aldığınız eğitimin mutlaka sertifikası olup olmadığını sorun. Yani çünkü bizler de bu eğitimleri verirken belli bir aşamadan geçiyoruz. Dolayısıyla her eğitmen sertifika veremeyebilir ama bizim bu noktada eğitimlerimizin hepsi sertifikalıdır ve iki adet sertifika veriyoruz. Bir tanesi E-Devlet onaylı ve sizin de sorgulayabileceğiniz şekilde. Bir diğeri ise uluslararası geçerli bir sertifikadır. Dolayısıyla eğitimin içeriğindeki konular tamamen aslında buradaki vaka örnekleri üzerinden gittiğimiz sebebi de şu. Herkes bu alanda çalışıyor. Tabii ki de bu mesleği e, okumuş, bu bölümden mezun olmuş veya farklı bölümden mezun olmuş arkadaşlarımız yönetici asistanlığına devam edebiliyor. Ve burada herkesin gerçekten farklı vaka çözümleri oluyor. Herkesin aynı şekilde dediğim gibi çalıştığı sektör, çalıştığı yönetici hepsi farklılık gösterdiği için verilen vaka örneklerini de biz buna göre değiştirebiliyoruz. Dolayısıyla ihtiyaca yönelik bir eğitim veriyoruz. Eğitimlerimiz çok kalabalık olmaz. Sebebi de kişiye geçmesi bu eğitimlerin. Dolayısıyla küçük sınıflar halinde ve az arkadaşlarımızla eğitimlerimizi yapıyoruz. Yakın zamanda eğer bu anlamda bir üst düzey yönetici asistanlığı eğitimi almak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz.